Dediğim gibi aşağı yukarı 15 yıldır EAY ailesinin içerisindeyiz ve bu ailenin bir üyesi olmaktan hakikaten onur ve gurur duyuyoruz. Okan Kaçmaz, Ege Aktif Enerji olarak İzmir Merkez, Denizli ve Manisa Şube olmak üzere 3 bölgede EAY ve elektrikticaret.com bayisi olarak hizmet vermekteyiz. Elektrikticaret.com sıcak satış sitesi, müşterilerimizin kaliteli ürünü uygun fiyata bulmuş olduğu bir site. Sağladığı avantajlar müşterilerin projemde kendi projelerini kendileri çizmesi. Buradaki projem sayfasında aydınlatma, busbar ve kablo kanalı projelerini kendileri hazırlaması müşterilerimiz için büyük avantaj sağlamakta ve bunun memnuniyetini her zaman dile getirmektedir. Elektrikticaret.com üzerinden müşterilerimizin girmiş olduğu siparişlerini takip etme kolaylıkları bizim de iş yükümüzü hafifletmektedir. Müşterimiz oradan girmiş olduğu siparişi en geç kaç gün içerisinde kendisinde olduğunu bilmektedir. Bu da bizim iş yükümüzü hafifletmektedir. Müşterilerimiz elektrikticaret.com üzerinden girmiş oldukları siparişleri kredi kartıyla ödedikleri durumunda watt puan kazanıyorlar. Ve bu kazanmış oldukları watt puanları yine alışveriş sitesinden istedikleri ürün grubunda alışveriş yaparak değerlendirebiliyorlar. Elektrikticaret.com'a yeni eklenen teklif paylaşma özelliği sayesinde hazırladığımız teklifleri müşterilerimizle paylaşarak hızlı sipariş geçmesini sağlamaktayız.
EAY sizin için ne ifade ediyor? <laughs>
EAY bizim için çok şey ifade ediyor canım. EAY ile çalışmaktan çok mutluyuz.